Bursa Büyükşehir Belediyesi vatandaşın can ve mal güvenliğinin korunması adına en hayati önem taşıyan hizmet alanı olan itfaiyeyi yeni araç ve ekipmanlarla donatıyor.
Hayırlı bir vesileyle bir araya geldik. İnşallah bunları hiç kullanmak nasip olmaz. Özellikle yangın için nasip olmaz veya bir felaket için, sıkıntı için nasip olmaz ama nihayetinde 3 milyon 150 bin nüfuslu bir şehirde yaşıyorsanız bir sorumluluğu var, bir bedeli var. Biz de onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Güçlü bir itfaiye teşkilatımız var. Daha da güçleniyoruz. Bursa'ya yakışır bir itfaiye teşkilatı olmaya çalışıyoruz. Ekibimiz çok genç, dinamik. Yeni hizmete alınan 25 tane traktör arkası yangın söndürme su tankerimizle birlikte toplamda 95 yangın söndürme su tankeri kırsal bölgelerde hizmet vermiş olacak. 2021-22 yılları yatırım planı içinde yer alan toplam 22 adet itfaiye aracının ilk bölümü olan 2 adet merdivenli itfaiye aracı ile 5 adet itfaiye tankeri olmak üzere toplam 7 adet itfaiye aracını hizmete aldık. Şehrimiz ve hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Temennim odur ki bizim itfaiye personeli arkadaşımız sadece nöbetini beklesin. Herhangi bir yangına veya benzeri konuya müdahale etmek durumunda kalmasın. Amacımız nihayetinde milletin malına, malzemesine, ormanlarımıza, hayvansal değerlerimize veya tarımla alakalı değerlerimize herhangi bir halel gelmesin.